Merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosunda hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine mükemmel Kuluçkahane'de yumurtalarım var arkadaşlar. Yeni ejderler geliyor ve arkadaşlar haftanın ejderinde birazdan hep birlikte deneyeceğiz. Çok güzel bir haftanın ejderi var arkadaşlar. Bende olmayan bir ejder. Çok istemiştim o ejderi. İnşallah bugün tek de gelir arkadaşlar. Bakalım bugün neler yapacağız. Bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur. Videoda sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Haydi bakalım oyunumuza geçelim arkadaşlar. Şimdi hemen bir tane VIP etkinleştirmek istiyorum. Evet dedim, şimdi hemen bir tane bir günlük VIP'miz gelsin. Şurada arkadaşlar şimdi Kuluçkahane'de çok güzel yumurtalar var ve onları hep birlikte çatlatacağız arkadaşlar. Haftanın ejderi de burada, korkuluk ejder arkadaşlar. Bakın ya, korkuluk ejder çok güzel bir ejder arkadaşlar. Ve biraz ürkütücü ejder arkadaşlar. Korkuyorum korkuluk ejderden ama onu da istiyorum, gerçekten mükemmel. Çizmeli kedi ejder de yakında bitiyor. Bir gün 19 saati varmış arkadaşlar. Yeni ayın ejderini de hemen çıkarmak istiyoruz tabii ki. Ama öncelikle bugünkü videoyu bir tamamlayalım arkadaşlar. Haydi bakalım, let's go. İlk başta bununla başlayalım arkadaşlar. Mükemmel bir yumurta var karşımızda ve rengi de böyle kıpkırmızı, sarı var biraz içinde. Bakalım içinden ne çıkacak arkadaşlar. Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedim. İçinde köz ejder var. İşte bu be. Köz ejderi aldık arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir ejder. Hemen yerleştirmek istiyorum. Boşluk yerleşiminde ve gölge yerleşiminde yaşıyormuş arkadaşlar. Bakalım şimdi gölgeye yerleştirelim arkadaşlar. Burada gölge yerleşiminde çok fazla yerim var gördüğünüz gibi. Hemen şöyle bir yere yerleştirelim. Çat diye köz ejderi yerleştirdik arkadaşlar. Bakalım klan kupaları. Bakalım hepsini tamamladık mı? Sanki tamamlamışık gibi gözüküyor. Ve 15 tane cevher de gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel ejderler çıkartıyoruz. Umarım siz de yakalıyorsunuzdur güzel ejderler arkadaşlar. İşte burada da kilidimizi açtık. Mükemmel ilerliyoruz. Bir sonraki ödülümüz 25 cevher arkadaşlar. Haydi bakalım devam edelim. Şimdi hemen gidip besleyeceğim. Şöyle köz ejder yanıyor yanıyor. Cayır cayır yanıyor. Gel bakalım şöyle köz ejderi hemen şöyle bir besleyelim. Büyük halini görmek istiyorum. 4. seviyeye kadar getirdik ve nasıl bir şey oldu bu ya? Köz ejder çok güzel bir şey oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saçlarında alevler var. Mükemmel gerçekten. Alev alev yanıyordu köz ejder arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi. Aga be, çok güzel yakıştı adamımızı da çok güzel durdu arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Bugün dediğim gibi çok güzel yumurtalar var. Hepsini çıkaracağız, çatlatacağız arkadaşlar. Çatlatma günümüz var arkadaşlar.
Devam ediyorum sıradan. Çok istemiştik bunu gerçekten arkadaşlar. Bir türlü gelmemişti. Emrullah kardeşim bana çok güzel bir tane çiftleştirme söylemişti. Onu da buradan çok teşekkür ediyorum. Ve sonunda geldi arkadaşlar. Yumurtaya bakın ya. Mükemmel bir yumurta. Hemen ne diyoruz? Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedim ve karşınıza Şaman Ejder. Şaman Ejder mükemmel ya. O da çok güzel bir ejder arkadaşlar. Ve onu da hemen tabii ki gölge yerleşimine yerleştirmek istiyorum. Şaman Ejderimiz gelsin arkadaşlar. Bakalım Şaman Ejder çok beklettik gerçekten. Bize bir türlü gelmedi. Şaman Ejder burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Besleyeceğim Şaman Ejder'i. Hemen şöyle bir besliyorum. 4. seviye kadar getirmek istiyorum arkadaşlar. Hop D7 ve şimdi Şaman Ejder 4. seviyeye geldi ve çok güzel. Bu da mükemmel bir ejder. Bakalım ne yapacak. Yemek burada. Gel bakalım, çok fazla yukarı çıkardım. Gel gör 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 gel gel. Hop 7 ve 7. <laughs> Çok güzel. Şaman ejderi de aldık arkadaşlar. Mükemmel ejderler çıkartmaya devam ediyoruz ve arkadaşlar bir sonraki ejderimize hemen geçiyorum ve karşınızda yine çok güzel bir tane yumurta arkadaşlar. Mükemmel gözüküyor gerçekten. Hemen çatlatıyoruz. Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedim ve Fenrir Ejder, o da cayır cayır yanan bir ejder arkadaşlar. Fenrir Ejder, o da boşlukta yaşıyormuş. Toprak ve ateş yok bende yerleşimleri arkadaşlar. Ben onları kaldırdım. Neden? Çünkü çok az para getiriyorlar. Size tavsiye ederim. Boşluk yerleşimine yerleştireceğim Fenrir Ejder'i. Eğer ki soracak olursanız abi toprak elementli ve ateş elementli ejderleri ne yapıyorsun? Onları da böyle efsanevi yerleşime yerleştiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi duman burada, toprak burada, kabilesel burada derken onları da öyle yerleştiriyorum. Oradan da çok güzel paralar geliyor. Bu da güzel bir taktik benden size arkadaşlar. Şimdi hemen burayı ejderimizi yerleştirelim. Boşluk yerleşimine haydi bakalım gelsin arkadaşlar. Fenrir Ejder çoktan beri depomda duruyordu. Bugüne nasipmiş arkadaşlar çıkarmak. Haydi bakalım şimdi onu da bugün besleyeceğim. Git besle dedim ve işte Fenrir Ejder, o da şu an yanıyor arkadaşlar. Gerçekten yanıyor, gördüğünüz gibi sırtında da bir tane böyle zincir var. Bakalım büyük halini çok merak ediyorum. Nasıl olacak bu Fenrir Ejder? Baktık mı? Aga be, Fenrir Ejder çok daha güzel oldu gerçekten arkadaşlar. Kaplana benzedi ve büyük hali de müthiş bir şekilde arkadaşlar gözüküyor. Haydi bakalım arkadaşlar, bugün yine 3 tane ejder çıkardık. Kuluçka haneden mükemmel de oldu. Fenrir Ejder'i de aldık. O da cayır cayır yanıyor gerçekten arkadaşlar. Şimdi tabii ki devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak şimdi. Burada bir tane çiftleştirme yapmıştım. O da kerata çıkmıştı arkadaşlar. Şimdi hemen gidiyoruz arkadaşlar ve burada korkuluk ejder var. Nasıl yapılırmış? Hemen bakıyoruz. Dikenli ve esintili kayayla yapılıyormuş. Yavrulat diyeceğim. Bakalım arkadaşlar. Hemen o sonuçlara baktık mı?
Burada korkuluk ejder var. Başka mıknatıs ejder. Baştaki neydi arkadaşlar? Bataklık ejder. Yaprak ejder var burada. Bu ejder. Burada ağaç ejder ve tohum ejder. Gerçekten olası sonuçları çok yüksek arkadaşlar. Uzun süreli ejderler var. 14'ten çiftleştirme yapmamız gerekiyor haftanın ejderini çıkarmak için. Bakalım ilk de gelirse korkuluk ejder çok mutlu oluruz gerçekten. Haydi bakalım, let's go diyelim. 3, 2, 1 basıyorum. Gelsin korkuluk. Gelmedi be. Aga be. Keşke gelseydi. 6 saat 23 dakikalık bir sürelik bir ejder var arkadaşlar. Yarı yarı reklamı bugün izlemiştim. O yüzden de yok şu an yarı yarıya bir reklam arkadaşlar. O yüzden de arkadaşlar ben bunu bir geçmek istiyorum. Yavrulatma objemle. Şimdi böyle çat diye geçtim. Bakalım arkadaşlar yarın da efsanevi ejder, ayın ejderi geliyor. O yüzden de bir an önce haftanın ejderlerini çıkartmak gerekiyor arkadaşlar. Ayın ejderine de odaklanmamız gerekiyor arkadaşlar. Haydi bakalım. Bir tur daha çiftleştirme yapıyorum. Haftanın ejderini dikenli ve esitili kaya. Burada korkuluk ejder. İkinci denememizi yapalım arkadaşlar. Haydi bakalım. Let's go. 3, 2, 1 dedim. İkinci denemede gelsin korkuluk ejder, gelsin lütfen, gelsin be. Aga be, yine mi aynısı geldi arkadaşlar? 6 saat 23 dakikalık yine bir tane ejderimiz var arkadaşlar. Şimdi bakalım bir gün 19 saatimiz varmış efsanevi ejderi alabilmek için arkadaşlar. Şimdi ben burada bir tane Kronos çalıştırabilirim arkadaşlar. Bir tane Kronos'u serbest bakacağım. 6 saat hemen onu da ileriye atacaktır arkadaşlar. Haydi bakalım, daha sonra bir tane daha haftanın ejderi için çiftleştirme yapacağım arkadaşlar. İşte bu be. Kronos da bağırdı ve 6 saatte ileriye attı. Gerçekten çok iyi. Burada sunakta da bir tane ejderimiz vardı arkadaşlar. Hemen onu da dokunuyorum. Bakalım nasıl bir materyal verecek. Tamam, güzel, iki tane toprak materyali verdi arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi hemen burada 23 dakika diyor. Ve 23 dakikayı şimdi hemen tümünü geç diyeceğim arkadaşlar. Daha sonra tekrardan bir tane haftanın ejderini çiftleştirmesi yapacağım. Haydi bakalım, let's go. Evet arkadaşlar, şimdi hepsini geçtik. Tekrardan bir çiftleştirme yapacağım. Kuluçkahanemde doldu şu an. 4 tane yumurta var kuluçkada arkadaşlar. Şimdi hemen buraya gidiyoruz ve bir tane daha çiftleştirme yapıyoruz. Üçüncü denemede haftanın ejderi gelir mi arkadaşlar? Hemen geri sayımımı yapacağım. 3, 2, 1 dedim ve işte haftanın ejderi. Aga be, tohum ejder geldi bu sefer arkadaşlar. Bu sefer tohum ejder geldi. 4 saat 47 dakikalık bir ejderimiz var. Şimdi duruma göre bakalım. Şimdi burada kerata ejder çıkmış arkadaşlar. Hemen onu da bir çatlatalım. Sonra bir tane daha deneyebiliriz. Kerata ejder şimdi bir satmak istiyorum. Hemen buradaki süreyi de şimdi tümünü geç diyeceğim arkadaşlar. Bastım ve bir tane daha çiftleştirme yapmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar ayın ejderini çıkarmak istiyorum gerçekten. O yüzden de ayın ejderine odaklamamız gerekiyor. Haftanın ejderi denemelerine devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım, şimdi geri sayım tekrardan yapacağım. Hızlı bir şekilde bugün 3 tane deneme yaptım. Bu da 4. haftanın ejderi için 3, 2, 1. Korkuluk ejder bu sefer gel artık. Dördüncü denemede. Aga be, gelmiyor arkadaşlar. 4 saat 47 dakikalık bir süre verdi arkadaşlar. Bir daha çiftleştirme yapabilir miyiz bilmiyorum arkadaşlar. Bayağı bir çiftleştirme yaptık. Şuradan hemen bir altınları toplayalım arkadaşlar. Haftanın ejderi de biraz bizi zorlayacak gibi. İnşallah zorlamaz arkadaşlar. Neyse şimdi dursun arkadaşlar. İleriki zaman ben tekrardan çiftleştirme yaparım arkadaşlar. Belki video dışı olabilir ama olsun. İşte bu be, gördüğünüz gibi burada bir tane ödülümüz var. Çifte yumurtlatma objesi gerçekten çok önemli arkadaşlar. Ayın ejderini çıkartmak için çifte yumurtlatma objelerini biriktirin. Bende de bir sürü var şu an. Çifte yumurtlatma objesi de çok güzel arkadaşlar. Ayın ejderlerini çıkartmak için size çok faydalı olacak. Onu da size şimdilik söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi buradan yiyecekleri de hemen topladım. Bakalım şimdi arkadaşlar hemen buradan çok ekimle 3 milyon yiyecek verdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün yine çok güzel ejderler çıkardık arkadaşlar. 3 tane ejder aldık. Haftanın ejderini denedik. Gelmedi. Ayın ejderine kadar inşallah haftanın ejderini çıkartırız arkadaşlar. Bana bol şans dileyin. Umarım siz de çıkartırız arkadaşlar. Ben de size bol şans diliyorum. Haydi bakalım arkadaşlar. Let's go diyelim. Bugün de videonun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.